Ne kanka multi. Kanka öğrenciyiz evet.
Tavşan gel. Katil tavşan kanka. Balta fırlatıyor, dikkat et. Geliyor. Geliyor.
Kaç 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 kaç. İn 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 in. Yat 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 yat. Kanka soktu.
Kanka vurdu bir.
Soktu bana.
Sana geliyor, sana geliyor.
Kanka soktu bana.
Balta atacak. Bir daha balta at. Kanka ben seni onu şey yapacağım. İzle şimdi.
Adamsın lan. Kanka soktun.
Kanka senin peşinde, senin peşinde. Cano. Yavşak.
Kanka sok. Kanka.
Ay, hop. Yemedi ya şerefsiz. Koş kanka.
Adamsın.
Birazcık kızmış olabilir.
Teşekkür ederim bayan.
Baltasını yeniliyor. Kulenin şeyin içinde, kulübenin içinde. Benle oynuyor.
Jeneratör yapalım ya.
Siz takılın, jeneratör yapın.
Ya ananı bacını katil sandım yanımdakini ya.
Kanka geliyor. Hadi lan. Hay siz siz siz. Çok güzel. Koş koş koş. Koş. Ananız. Cano saklan.
Saklandım saklandım. Nerede o piç?
Ben geldim yanına. O diğerini kovalıyor. Biz hilenelim dayı. Dur dayı.
Gel gel. Oh kardeşim sırtıma masaj yapıyor. Oh.
Ya oğlum niye herkes buraya geliyor?
Oo, double.
Double kill.
Bu adamı da hilleyelim ya. Çok güzel.
Yap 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 yap.
Burada bakabilir belki.
Lan balta attı piç. Kanka kafamın kenarından geçti ha.
Buraya mı geliyor?
Aynen balta attı. Lan lan arkamdaymış arkamdaymış. Ananı bacını ananı bacını. Öldüm kanka ya.
Yok yok, ölmedin. Ya duvara yaptı seni ya. Baba kör olması hiç
Kanka bu adam niye bana kafayı takmış?
anlamadım ki kanka. Seni şey yapıyor. Yine gelecek burada şerefsiz ya. Ben tanklayacağım. Koş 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 koş. Koş koş koş. Bak sana gidiyor ya.
Aa baltayı tutturamadı tutturamadı.
Ben de. Şey seni takip ediyor. Kulübenin içine girdi. Bakayım senin arkanda değil. Ya ne kadar mal bir adam ya.
Kanka öldürse dert değil anasını satayım.
Nerede göremiyorum şu an. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Kanka şu an bana iki kişi.
Çok güzel. Semsert. Ben yaralıyım bu arada ya. Geldi sizin şey jeneratörü tekmeledi. Kanka sana önüne çıktın. Ama
Kanka baltayı tutturamıyor ha. <laughs>
tutturamadı, tutturamadı. Seni bıraktı zaten. Ne yapıyor? Diğer adama odaklandı.
Kanka biri arkada şarkı söylüyor lan.
O söylüyor, o söylüyor. O piç söylüyor.
Lay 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 la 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 la.
Bizim oğlanı kovalıyor kanka, jeneratör yap sen.
Yapacağım.
Oğlum böyle balta atalar atıyor ki. Gözüm kanadı amına koyayım.
La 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 la. Ya la la.
Aa. Alan! Seni yakaladı. Nasıl yakaladı amına koyayım?
Vallahi görmedim kanka. Kanka adam benim ruhumu aldı ve götürdü.
Kanka bu adam sana takmıştı bir ya.
Kanka adam benim ruhumu yok etti. İzliyorum kanka, sen devam et. Alfa. La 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 la. Of kardeşime de soktu mırzak. Kanka 4 tane sabit izleyici var lan. Zaten Zifiri Yunus Başkan ilk sırada. Sağ olsun bizi yayının başından beri yalnız bırakmadı. Ha, kaç kaç kaç. Dur diğerlerine de bakalım. Kanka bir jeneratör bitiyor da. Kanka bizde daha ne sohbetler var var ya. İlerleyen zamanlarda daha güzel olacak yayınlar. Kanka sen niye böyle müzisyenler gibi giymişsin? Kaplan desenli.
Çok seksi değil mi?
Bak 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 adam ağzına veriyor moruk.
Kanka katili niye kovalıyor?
Kanka adam
Baba Pro ya. Biliyor oynamayı. Vur. Of, Fener'i bir koydu kardeşim. Dur lan yavşak. Hadi kör oldu. Kaç. Kaç kaç, haritanın sonuna.
<laughs>
Kanka müzisyen değil. Neye benziyor o zaman? Aha, kadın pazarlayanlar.
Kadın pazarlayan mı?
Kanka direkt pezevenk ya o.
<laughs> Lan çocuk
Oğlum katil adamları kovalıyor. Kardeşim katili kovalıyor. Hadi kör et, kör et. Hiç.
çok sinirlenmiş.
Kanka bir şey değil mi? Sana kafayı taktı ha. Kör et, kör et, kör et, kör et. Vur, vur, vur ipne. Kanka senin bıyığını sikeyim.
Evet. Kanka müzisyen da sanki kadın pazarlayan gibi.
Kadın pazarlayan. Yeni nickim o. Kadın pazarlayan.
Bu ne güzel nickmiş lan. Buraya geliyor ya. Bu arada kanka adam seni şey yaptı ya, sürekli kovaladı ya. Bu oyunda küfür gibi bir şey ha. Ya biri adam aslında onu sürekli kovalayıp oyun çok hakaretli bir şey.
Kanka işte feministlerin oyun olduğunu buradan belli. Bak bak pezevenk orospunun sırtını sıvazlıyor.
Kanka Yunus ne yazmış? Satış öncesinde hazırlık.
<laughs>
<laughs> Tabi tabi masaj yapıyor kanka böyle. Kan dolaşımı hızlandırıyor. Sikti kanka bu sefer. Oğlum bu adam niye böyle garip oynuyor lan?
Sinirlendi kanka bayağı.
Kanka bence bu oyunun eksiği ne biliyor musun? Katillerin de bir süresi olması lazım.
Ne süresi?
Abi şey işte. Ha yok.
Asma süresi mi?
Böyle tamamla, örneğin atıyorum hepsini asamazsa oyun bitmesi lazım ya 5 dakikalık bir süre vermesi lazım.
Bak bana gelecek kesin.
Kanka sana kafayı taktı o ya. <laughs> Pezevengi aradan çıkarmaya çalışıyor ya. Pezevengi aradan çıkarmaya çalışıyorsun kardeşim. Oğlum hava çok soğuk. Kanka Şanlıurfa'da hava nasıl? Bedava kadına konacak.
Hı. Ne yaptın oğlum ya?
Şimdi buralar sıcak oluyor. Sıcak.
Kanka iyi direniyorsun ha.
Vallahi. Hava soğukmuş lan bayağı. Ben de öldüm ya. <clears throat> Daha benim oyun bitti. Şey izlemeden çık istersen. Devam.
Çıkalım.
Şey izlemeden çık, lobiye geliyorsun zaten.
5 izleyici var şu an.
Şey izlemeden çıksana dayı.
Acaba ne olacak ya? Çok merak ettim.
Ha.
Devam et yapıyorum.
Ayrıl deyip şey. Hı.
Kanka bir turda oynayalım, kapatalım.
Tamam. Bir saat olmuş yayın. Bir saat 20 dakika.
İyi, süper. Kanka dışarıdan izleyenleri izleyici olarak sayıyor mu ki?
Dışarıdan izleyen derken?
Tamam.
Tabii sayıyor.
Hazır çekiyorum.
Güzel.
Kanka 75 takipçiden sonra abonelik açılıyor. Kanka vallahi desteklerinizi bekliyoruz ya.
Güzel. Şimdi üst kata çıkalım.
Kanka harita kullanınca sen görebiliyor musun?
Yok, onun için şeyler var Cano. Haritaya eklemen gereken bazı parçalar var.
Işın demeti yapsam bir şey oluyor mu?
Yap. Işık çıkıyor şöyle. Bulunduğun yerden. Jeneratör yapalım.
Vay öz pezevengim kardeşim benim.
Çok hızlı yapıyoruz ha. Kanka derken sağına soluna arkana bazı katiller sessiz. Ah, stalk yapıyor. Stalk yapıyor. Amına koyayım. Kaç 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 kaç.
Kanka geldi geldi.
Michael Myers. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Whitechapel katili.
Kanka nerede? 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 Aşağıda adamla uğraşıyor. Cano sen neredesin? Beni görüyor musun?
Tamam.
Geldim.
Cano gel. Seri. Yakınlarda mı?
Görmedim.
Kanka amına koyma. Kanka gel amına koyayım seni, ben götünü sikeyim.
<laughs>
Kanka patlattın, adam yerimizi gördü amına koyayım.
Kanka vallahi izleyiciler gelsin ya, iyi olur.
Kanka gel kaldır beni.
Kanka katil ışın demetini görüyor mu? Yanında mı katil bu arada?
Değil değil, diğer adam düşürdü. Beni kaldırabilirsin. Koş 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 koş. Lan koş amına koyayım. Kaç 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 kaç. Kaç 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 amına koyayım. Geliyor amına sikeyim.
Geliyor mu?
Amına sikeyim geliyor geliyor götünde amına koyayım.
Kanka indirdi beni.
Şimdi sikeceğim onu, izle. <laughs> Kaç amına koyayım kaç. Kaç. Kaç amına sikeyim. <laughs>
Aşağı atladım lan.
Thanks. Kanka amına koydum onu.
Eyvallah, ellerine sağlık. Adam ışın demetini görüyor mu ortak?
Görüyor görüyor, herkes görüyor, herkes görüyor. Bak ışın denetim koymuşsun, ses çıkıyor hatta.
Kanka bu arada 7 izleyici olmuşuz lan.
Güzel güzel güzel. Kanka iyi siktiriyordun bize ha. Geliyorum ben, seni görüyorum. Bende şey var, yetenek var. Eğiliyorum dışarıda, eğiliyorsun, geziyor musun sen amına koyayım?
Evet. İçeri gireyim mi?
Sağa gel, sağa gel. Sağdaki arkana gel. Ha o sağ. Gel dayı, gel dayı, yürü yürü. Buradayım buradayım burada. Lan arkandayım amına koyayım.
<laughs> Fener yakıyor bir de.
Yavaş yürüyelim, iz bırakmayalım. Ha. Kanka sakın patlatma.
Bak bak, pezevengin sırtını sıvazlıyor. Oo.
Ağzına çekmiş. Ne o, Touch Blue mu amına koyayım?
Yok kanka, Marlboro Red.
<laughs> Sarı filtre.
Oyun etkileyici kanka. Bunu sen yayına ekle. Seyir zevki güzel sarıyor. Öyle kanka, eyvallah.
Devam. Koş. Arkaya koş oğlum. La yürü. Am.
Amın. Lan nereye gidiyoruz?
Gel sikecek adam, duydu o sesi. Kanka o paletleri devirince bildirim gidiyor.
Ha siktir lan, daha yeni mi söylüyorsun?
<laughs> Aa, birini düşürdüm. Arkamızda biri var, onu illeyelim.
Onu yiyelim mi? Hadi yiyelim.
Gel gel, yenecek birisi o zaten.
Nereye kayboldun lan?
Yukarı çık, yukarı çık. Mavi totem var ya, oraya gel. Arkandayım.
Aslı adamı.
Ananı sikeyim. Kanka geliyor.
Kanka geliyor.
Arka. Arka. Atladı amına sikeyim. Cano sessiz yürü, ben normal yürüyorum. <laughs>
<laughs>
Burada. Burada.
Kapat. Pezevenk. Harbi kanka pezevenk. Ha. Kaplan gibi giymişsin.
Kanka bu katil ses çıkarmıyor. Götten izleyip saklayıp sikiyor. Bunun bir tane barı var. İnsanları stokluyor. Dolunca tek atıyor bir süre boyunca.
Kanka süper valla.
Ananı sikeyim. Arkanda.
Kanka süper valla. Kanka bak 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 nasıl vuruyor.
Kanka engelleyeceğim. Vurmaya devam et. Ananı sikeyim, bıraktı seni.
Geliyor geliyor geliyor, arkanda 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 arkanda.
Geliyor. Bana geliyor. Beni stakladı. Sana dönecek galiba. Ben engelleyeceğim. Sıkıntı yok.